Merhaba arkadaşlar, Balistan Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir şey paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, altı yıl önce şu çiçekleri görüyorsunuz. altı yıl öncesine gidelim. Bu yollar daha yeni açılmıştı buralarda. Şu elma ağaçları yeni dikilmişti. Bu tarafta kiraz ağaçları var. Aynı o çiçeklerden bu kenarlarda da var, dikkat ettiyseniz. Bunların ne olduğunu biliyor musunuz? Bunlar roka çiçekleri. altı yıl önce bu elma ağaçları dikildiğinde diplerine roka ekmiştim. Bahçenizde kullanmadığınız alanlara roka, maydanoz, tere, ıspanak dahi ekebilirsiniz. Zamanı geldikçe tohumlarını almayın. Burası bir roka diyarı oldu. Onlar kendiliğinden dökülüyor. Yeniden bahar geldi mi yağmur sularıyla birlikte hayata yeniden dönüyor. Hiç sulamadan yiyeceğiniz rokalarınız çok güzel bir şekilde doğana da size hazır olaraktan ikram ediliyor. Arkadaşlar bunlar da terede, şeyde, maydanozda, rokada kullanılmayan duvar dipleri olur, ağaç dipleri olur. Şu anda benim nereye bakarsanız her taraf roka. Ha, arılar da bu şeyleri çok seviyor, roka çiçeklerini. Kullanılmayan her yerde roka görebilirsiniz. Sadece sizinle paylaşmak istedim. Ufacık toprakları, kullanılmayan alanları değerlendirmenizi istedim. Tekrar yeniden yer yapıp ekmenize hiç gerek yok. Bunları bu şekilde yapıp baharın roka olaraktan, tere olaraktan, maydanoz olaraktan, hatta lahanalar bile geriye dönüşüyor. Tekrar çok yıllık oluyor tohumları döküldükten sonra. Ekmenize hiç gerek kalmıyor. Şimdilik Balistan Bahçesi'nden sevgilerle. Hoşça kalın.